İsa Bektaş ile birlikte Kastro'nun hırçın dağlarına tırmandık.
Evet.
Şu an burada efsane bir manzara var. Zaten kıyısını işte ne bileyim kumsalını, denizini anlatmaya gerek yok ya. Gerçekten çok mükemmel bir yer. Buradan Karadeniz'i izliyoruz. Yani sonu yok. Efsane bir yer ya.
Uçsuz bucaksız.
Güneş, kum, kumsal.
Müthiş manzarası olan bir yer.
Aynen öyle.
Gerçekten de.
Ya şu an biz de buradaki belki de en yüksek dağın tepesindeyiz. Çok güzel bir manzarası var ya gerçekten. Ne bileyim böyle keşke herkes gelse görse ya. Hiç kimsenin böyle pişman olacağını sanmıyorum. U şeklinde dağların arasında böyle tamamen kumdan bir plaj.
Kesinlikle.
Sonu yok yani, mesela sonuna gitmeye çalışsam bir saat, 1,5 saat yol sürüyor. Onun dışında denizi tertemiz. Altında böyle ayağımızı, elimizi görebilecek kadar. Bir de istediğin kadar git, boyu geçmiyor. Sınırı var onun.
Size şöyle göstereyim.
Aynen. Bir kumsalı falan da göster.
Şöyle bir manzarası var. Gerçekten de.
Allah hani sanki böyle unutulmuş dünyanın en güzel yerlerinden biri ya. Bu
Gizli cennet. Türkiye'nin gizli cenneti.
aynen öyle. Ya burayı keşfetseler emin ol burası hani her sene turistler dolar taşar buraya ya. Öyle düşünüyorum. Ya bir Antalya, Kuşadası, Bodrum'dan çok çok daha iyi denizi. Hem denizi tuzlu değil hem de gayet güzel bir yer. Orman var, dere var, deniz var. Çok süper bir yer ya.
Evet, videoyu sonlandırmadan önce söylemek istediğim bir şey var mı?
Var.
Söyleyebilirsin.
Aşk orada bir şarkı.
Hele oradan bir şarkı aç.
Bak çoban, aşkın yüzünden çoban dağlara düştüm.
Borum boruyor.